Nancy Pelosi'nin ziyaretinin ardından Çin ve Tayvan arasında olanları elbette daha fazla konuşuyoruz. Çin, Tayvan'ı askeri tatbikatla abluka altında tutmaya devam ediyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'a göre tatbikat hem orantısız hem de haksız. Çin ise diplomatik misillemeye başvurdu. Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliklerine bir bir son veriyor.
Çin, Tayvan Boğazı'nda uzun menzilli füzelerle atış tatbikatını tamamladı. Gerçek muharebe koşullarında füzeyle savaş kabiliyetini test ederek Tayvan ve Amerika'ya gözdağı verdi. Tayvan'a yönelik hava ve deniz ablukasında kesinti yok. 7 gemiden oluşan filo, Çin'in Fujian eyaleti açıklarında devriye geziyor. Kolluk kuvveti faaliyeti yürütüyor. Filoda devasa kurtarma ve devriye gemisi Haysun 06'da var. İlk kez bu kadar çok savaş gemisi gören Tayvanlı balıkçılar endişeli, riskli bölgeden uzak duruyorlar. Bazı havayolu şirketleri de Taipei'ye uçuşlarını iptal etti.
我们不会升高冲突，不会挑起争端，但我们会 坚定的。
Tayvan Cumhurbaşkanı Çin'i itidale çağırdı. Çatışmaları tırmandırmayacağız ancak egemenliğimizi ve ulusal güvenliğimizi kararlılıkla savunacağız dedi.
乌克兰使台海安全成为全世界关注的另外一个焦点。
ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Çin'in tatbikatlarının orantısız, haksız ve provokatif olduğunu söyledi.
The speaker's visit was peaceful.
Nancy Pelosi'nin ziyareti barışçıldı. Bu aşırı orantısız ve gerilimi tırmandıran askeri yanıtın gerekçesi yok. Tekrar söyleyeyim, tek Çin politikamıza dair hiçbir şey değişmedi.
Çin bir dizi alanda Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliğini sonlandırdı. Üst düzey askeri diyalog durduruldu. Sınır ötesi suçları önleme konusunda işbirliği, yasa dışı göçmenlerin iadesi ve iklim görüşmeleri askıya alındı. Askeri deniz güvenliği mekanizmasının planlanan görüşmesi de iptal edildi. Ayrıca Tayvan'ı ziyaret eden ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'ye yaptırım uygulanacak. Pekin-Tokyo hattı da gergin. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nancy Pelosi ile görüşen Japonya Başbakanı Kishida Fumio'ya tepki gösterdi.
最近在台湾问题上表。
Japonya, ABD'nin Çin'in egemenliğine yönelik ihlallerini görmezden gelmeyi seçti ve haklarının açıkça ihlal edilmesini destekledi. Japonya, Tayvan meselesinde Çin'e bir şey söyleme yetkisine sahip değil.
ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi 25 yıl sonra Tayvan'ı ziyaret eden en üst düzey Amerikalı yetkili olmuştu. Çin, topraklarının parçası olarak gördüğü Tayvan'a yapılan ziyaretin ardından adayı kuşatan askeri tatbikat başlattı.
运输系统。